Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Mayıs ayında çıkan on tane ücretsiz oyunu önereceğim. Bu oyunların arasında bir iki tane bilinen oyun var. Diğer oyunları yüksek ihtimalle ilk defa duyacaksınız. Araya bir tane de bonus oyun sıkıştırdım. Yani on bir tane oyun olacak. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Keyifli seyirler. İlk oyunumuz Ubisoft tarafından geliştirilen XDefiant adında bir oyun. Aslında bu listedeki en çok bilinen oyun bu. Oyunda Ubisoft oyunlarının kategorilerine sahip farklı takımlar var. Bunlar fraksiyon diye geçiyor. Mesela temizlikçiler fraksiyonu var. Division oyun serisini baz alınarak yapılmış üç tane farklı karakter bulunuyor. Ya da DedSec fraksiyonu var. O da Watch Dogs ikiyi baz alınarak yapılmış. Aynı şekilde bunda da üç tane karakter bulunuyor. Bu şekilde beş tane fraksiyon var. Silah çeşitliliği ve grafikleri de çok güzel. Oynanış açısından da mükemmel. Şahsen benim son zamanlarda çıkan oynadığım en iyi oyunlardan biri. Ayrıca şunu da belirteyim. Oyunu sadece Ubisoft Launcher'dan indirebiliyorsunuz. Sıradaki oyunumuz Mimic Search adında bir korku oyunu. Oyunda yeni gerçekleşen bir mimik saldırısını araştıran polis memurunu kontrol ediyoruz. Oyunu bitirmeniz yaklaşık bir saat sürüyor. Yapmanız gereken bulunduğunuz alanı güvende tutmak için etraftaki taklitçiyi bulmak ve etkisiz hale getirmek. Gerim gerim gerileceğiniz retro tarz psikolojik korku oyunlarını seven bir oyuncuysanız hoşunuza gidecek türden çok güzel bir oyun. Hazır korku oyunundan bahsetmişken araya Fears to Fantom oyununu da ekleyeyim. Bu da az önceki bahsettiğim oyunun tarzında. Ailesi evde yokken tek başına evde kalan genç bir çocuğu kontrol ediyorsunuz. Evde tuhaf olaylar yaşanmaya başladığında kendinizi güvence altına almaya çalışıyorsunuz. Hikaye ilerledikçe seçimleriniz oyunun gidişatını da etkiliyor. Bu oyun bu arada normalde listede olmayacaktı. Az önceki oyunda çok benzerliği var ve çok güzel diye listeye bonus olarak ekleyeyim dedim. Üçüncü sırada yüz İstanbul Cats adında oldukça chill ve sıradan bir bulmaca oyunumuz var. Steam'de aktif olarak ücretsiz oyunları takip ediyorsanız bu oyunun tarzında çok fazla oyun görmüşsünüzdür. Bildiğiniz üzere bu tarzdaki oyunlar genelde siyah beyaz oluyor. Ama bu oyun diğerlerinden farklı olarak çok renkli bir oyun. Sevimli bir bulmaca oyunu. Etrafta saklanmış kedileri bulmaya çalışıyorsunuz. Sistem gereksinimleri konusunda da endişelenmenize gerek yok. Çok düşük bir sisteminiz varsa bile rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Stairway psikolojik korku tarzında bir oyun. Yapmanız gereken şey bulunduğunuz binadan çıkmaya çalışmak. Bu aslında bir anomali bulma oyunu. O yüzden bulunduğunuz her katı herhangi bir anormallik var mı diye iyice incelemeniz gerekiyor. Dikkat gerektiren bir oyun. Hafızanızı iyice kullanmanız gerekiyor. Çok güzel bir oyun ancak ne yazık ki fazla insan bu oyunu bilmiyor. Steam'de sadece kırk sekiz incelemesi var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sıradaki oyunumuz Towaga adında iki boyutlu bir aksiyon macera oyunu. Bu aslında yeni bir oyun değil ancak iki bin yirmide Steam'de piyasaya sürüldü ve birkaç gün öncesine kadar ücretli bir oyundu. Artık tamamen ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Çok güzel savaş mekaniklerine sahip. Ayrıca oyunu şu anda bir arkadaşınızla birlikte oynayabileceğiniz bölünmüş ekran modu dahil olmak üzere dört farklı oyun modu bulunuyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Steam'de de yüz yirmi altı çok olumlu incelemesi var. Sistem gereksinimleri de çok yüksek değil. Düşük sistemle de rahatlıkla oynayabilirsiniz. altıncı sırada Tap Wizard iki adında iki D aksiyon R P G türünde izometrik bakış açısına sahip tek oyunculu bir oyunumuz var. Öncelikle bu zor bir oyun. Onu belirteyim. Vampire Survivors tarzında oyunda sadece farenizi kullanıyorsunuz. Klavyeye ihtiyaç duymuyorsunuz. İlerledikçe kendinizi geliştirdiğiniz için bölümler de yavaş yavaş kolaylaşmaya başlıyor. Farklı karakterler ve her karakterin farklı özellikleri bulunuyor. Vampire Survivors tarzındaki oyunları seviyorsanız bence bunu da seversiniz. Listemize Indigo Park Chapter bir ile devam ediyoruz. Oyun çıktığı gibi Steam'de epey bir ilgi gördü. Şu anda yaklaşık yedi bin sekiz yüz incelemesi var ve bu sayının yüzde doksan altısı olumlu. Çok güzel, sürükleyici, birinci şahıs bir korku oyunu. Terk edilmiş bir eğlence parkında korku dolu bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve bu yerin içinde saklı olan bütün gizemleri ortaya çıkarmanız gerekiyor. Oyun sevimli bir çizgi film tarzında gibi görünüyor. Yaklaşık bitirmeniz iki saat sürüyor. Yüksek ihtimalle devamı gelir. Korku tarzında bir oyun arıyorsanız mutlaka bu oyuna bakmanızı tavsiye ediyorum. Sırada Puppet Master adında oldukça güzel bir oyunumuz var. Bu oyun aslında Puppet Master isimli bir film serisinin oyunu. Çevrim çok oyunculu olarak arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz ve oyunda film serisi boyunca gördüğümüz karakterleri bu oyunda da görüyoruz. Ve şu anda Steam'de bin incelemesi bulunuyor ve bu sayının yüzde seksen altısı olumlu. dokuzuncu sırada WereCleaner adında bir oyunumuz var. Oyunda Kyle adında sevimli küçük bir kurt adamı kontrol ediyoruz. Gündüzleri normal bir temizlikçi olarak çalışırken gece olduğunda kurt adam formuna bürünüyoruz. Bu durumda da oyunun dinamikleri değişiyor. Hem normal temizlik işlerini tamamlamanız hem de kurt adam olarak bıraktığınız izleri temizlemeniz gerekiyor. Hem hızlı hem de dikkatli olmanız gerekiyor. Temizlik, hayatta kalma, korku ve gerilim türlerini çok güzel bir şekilde birleştirmeyi başarmış bir oyun. Son oyunumuz Betrayal Beach. Arkadaşlarınızla birlikte garip bir adaya düşüyorsunuz ve hayatta kalanlar olarak yiyecek aramanız, zanaat yapmanız ve hedefleri tamamlamanız gerekiyor. Ancak vahşi hayvanlar, sert hava koşulları ve gizli sabotajcılar kaçmamanızı sağlamaya çalışıyor. Arkadaşlarınızla birlikte dört ya da altı oyuncu olarak oynayabiliyorsunuz. Bu oyunda ne yazık ki fazla bilinmiyor. Steam'de sadece altmış iki incelemesi var ve sistem gereksinimleri de epey bir düşük. Videomuz burada bitiyor. Umarım oyunları beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip bana destek olmak için de abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca sonraki videolar için önerdiğiniz ücretsiz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.